Eşiniz vefat ettiğinde sadece mirasçı olduğunuzu sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çok daha fazlasını alabilirsiniz. Çünkü eşler önce alacaklı, sonra mirasçıdır. Çoğu kişi bilmez ama eşler miras paylaşımından önce katılma alacağı hakkına sahiptir. Diyelim ki eşiniz vefat etti ve bankada kazancından biriktirdiği 10 milyon TL var. Varis olarak geride siz varsınız, bir de eşinizin anne babası. Doğrudan mirasa girerseniz payınız 5 milyon TL olur. Çünkü sağ kalan eşin ana babayla miras payı 1/2. Ama önce mal paylaşımı isterseniz 5 milyon TL katılma alacağı olarak zaten size ait. Kalan 5 milyonu miras olarak yarı yarıya paylaşırsınız ve toplamda 7,5 milyon TL sizin olur. Yani %50 daha fazla cebinize para girer. Unutmayın, önce mal paylaşımı, sonra miras paylaşımı. Detaylar web sitemde ve YouTube sayfamda. Linki açıklamada. Bu bilgiyi kaydedin, paylaşın. Belki lazım olur. Hukuk ve adalette kalın.